Merhabalar efendim. Kalp hastalıklarının, kötü ahlakın on sekizincisi darılmak, küsmek. Hicr, yani buna hicr deniyor. Hicr demek dostluğu bırakmak, dargın olmak demektir. Sevgili Peygamberimiz buyurdular ki, müminin mümine üç günden fazla hicretmesi helal olmaz. Üç geceden sonra ona gidip selam vermesi vacip olur. Selamına cevap verirse sevapta ortak olurlar. Vermezse günah ona olur. Erkek olsun, kadın olsun, dünya işleri için müminin mümine darılması, yani onu terk etmesi, aradaki bağlılığı kesmesi caiz değildir. Gayrimüslim vatandaşlara da dünya işleri için dargın olmak caiz değildir. Onların da güler yüze, tatlı dile gönüllerini almak, incitmemek, haklarını ödemek lazımdır. Müslüman olsun, kafir olsun, İslam memleketinde olsun, Darül Harp'te olsun, nerede olursa olsun hiçbir insanın malına, canına, ırzına, namusuna dokunmak caiz değildir. Haramdır. İslam memleketinde yaşayan kafirler ve başka memleketlerden gelen kafir turistler Müslümanların hak ve hürriyetlerine sahiptirler. Müslüman Allah'ın emirlerine uyar, günah işlemez. Hükümetin kanunlarına karşı gelmez, suç işlemez, fitne çıkmasına sebep olmaz. Müslümanlara ve kafirlere her yerde iyilik yapmalı, herkesin hakkını gözetmeli. Hiç kimseye zulüm, işkence yapmamalıdır. Müslümanlığın güzel ahlakını, şerefini her yerde herkese göstermelidir. Her milletin İslam dinine sevgili ve saygılı olmasına sebep olmalıdır. Dargın olana üç günden önce gidip barışmak daha iyidir. Güçlük olmaması için üç gün müsaade edilmiştir. Daha sonra günah başlar ve gün geçtikçe de artar. Günahın artması barışıncaya kadar devam eder. Sevgili Peygamberimiz buyurdular ki, sana darılana git barış, zulm yapanı affet, kötülük yapana iyilik et. Esselamu aleyküm diyene on sevap, Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyene yirmi, Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh diyene otuz sevap verilir. Cevap vermek de aynen böyledir. Üç günden fazla dalgın duran kimse şefaat olunmazsa, affolunmazsa cehennemde azap görür. Günah işleyene ona nasihat olmak niyetiyle hicreylemek, darılmak caizdir, hatta müstahaptır. Allahu Teala için darılmak olur. Sevgili Peygamberimiz buyurdular ki, amellerin, ibadetlerin en kıymetlisi hubbu fillah ve buğdu fillahtır. Hoşça kalınız efendim.